Arkadaşlar merhaba, Kripto Dedektifi kanalından herkese selam. Bu videomda size Binance TR üzerinde bulunan çok güzel bir özellikten bahsedeceğim. Bu özellik sayesinde her gün tamamladığınız görevlerle aylık olarak yaklaşık 60 TL'ye yakın Bitcoin kazanabilirsiniz. Peki bu görevler nerede bulunur ve nasıl tamamlanır, gelin bunu görelim. Öncelikle web tarayıcımızdan tr.binance.com adresine giriş yapıyoruz. Sonrasında eğer TR Binance hesabımız yoksa hesap oluşturup hesabımıza giriyoruz. Hesabımıza girdikten sonra bu ekrandan üstte bulunan Öğren ve Kazan sayfasına geçiş yapalım. Ardından açılan sayfada görebileceğiniz üzere 5 adet görevden oluşan bir görev listesi bizleri karşılıyor. Burada bulunan her bir görevin açıklaması ve bize hediye edilecek satoshi miktarı belirtmekte. Bu görevlerden bazılarını sizden 60 saniye boyunca makale okumanızı isterken, bazıları ise hesabımıza belli tutarda para yatırmamızı ve herhangi bir coin çiftinde alım satım yapmamızı istiyor. Ben ilk 4 görevi tamamladığımdan şu an en sondaki 200 satoshi hediye veren alım satım görevini sizlerin karşısında tamamlayacağım. Göreve geçmeden önce bilmeniz gereken önemli bir bilgiyi de vermek istiyorum. Her gün görevler gece yarısı 00'da yenilenmekte ve görevleri tamamlamak için elinizi olabildiğince hızlı tutmanız gerekiyor. Çünkü Binance belirli bir ödül havuzu oluşturmuş ve bu havuz üzerinden satoshi hediyelerini dağıtmaktadır. Eğer hızlı davranmayıp bu havuz tükendikten sonra görevleri tamamlasanız dahi maalesef satoshi ödülünü alamıyorsunuz. Bu bilgiyi de aktardığımıza göre artık son görevi tamamlama işlemine geçebiliriz. Görevin üzerine tıklayarak ilgili göreve gidiyoruz. Görevde belirtildiği gibi bizden herhangi bir coin çifti üzerinde alım yapmamızı istiyor. Ben bir önceki görevde hesabıma yüklemiş olduğum Türk liralarını USDT coin'ine çevirmek istiyorum. Bu yüzden sağ tarafta bulunan arama kısmına USDT/TR'ye yazıp aratıyorum. Sonrasında çıkan eşleşmeye tıklayarak ilgili coin'in alım satım ekranına geçiş yapıyorum. Burada almak istediğim miktarı girerek al butonuna basıp görevi tamamlıyorum. Ve daha sonrasında görev listesi sayfasına geri döndüğümde gördüğünüz gibi burada görevi tamamladığımı ve artık ödülleri alabileceğimi gösteriyor. Ödülleri al butonuna tıkladığımda ise bana 200 satoshi ödülümü veriyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada noktalıyoruz. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Eğer işe yarar bulduysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Bol kazançlar.